Bolu Kartalkaya'da gecelik fiyatı asgari ücretten fazla olan Grand Kartal Oteli'nde güvenlik zafiyeti ve denetimsizlik sonucu çıkan yangında 78 canımız hayatını kaybetti. 78 kişinin yaşamını yitirdiği yangın faciasının ardından Bolu Belediye Başkan Yardımcısı Sedat Gülener, İtfaiye Müdürü Kenan Çoban'la itfaiye personeli İrfan Acar'ın da bulunduğu 19 kişi tutuklanarak cezaevine gönderildi. Türkiye, Bolu Kartalkaya'da Grand Kartal Otel'de çıkan yangın sonrası ölen 78 kişinin yasını tutarken dikkat çeken bir gelişme yaşandı. Hatırlanacağı üzere 78 vatandaşımıza mezar olan otel faciasının ardından Bolu İtfaiyesi'nin eksik tespiti sonrası otel yetkililerine denetim talebini geri çekin aklını Bolu Belediye Başkan Yardımcısı Sedat Gülener'in verdiği ortaya çıkmıştı. Soruşturma kapsamında tutuklanan belediye çalışanlarına destek vermek için Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'la belediye çalışanları ve mahalle muhtarları İtfaiye Müdürlüğü'nde toplandı. Tanju Özcan, Bolu Belediye Başkan Yardımcısı Sedat Gülener, İtfaiye Müdür Vekili Kenan Coşkun ve itfaiye personeli İrfan Acar'ın en kısa zamanda aralarına döneceğinden şüphesinin olmadığını belirtti. Bolu halkının kendilerine olan minnettarlığını göstermek için itfaiye personeline hizmet şeref belgesi vereceklerini belirten Özcan şunları kaydetti. Bu şu demek, yanınızdayız, arkanızdayız. Bundan sonraki süreçte de sizi ve ailenizi yalnız bırakmayacağız. Kimseye de hakkınızı yedirtmeyeceğiz. Tanju Özcan burada yaptığı konuşmanın ardından soruşturma kapsamında tutuklanan Bolu Belediye Başkan Yardımcısı Sedat Gülener'in eşi Gülten Gülener, İtfaiye Müdürü Kenan Çoban'ın eşi Yasemin Coşkun ve itfaiye personeli İrfan Acar'ın eşi Tuğba Acar ve itfaiye personeline hizmet şeref belgesi verdi.